Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir dinamik grafik oluşturma çalışması arkadaşlar. Bakınız verilerim var. Burada bir kategorik alan seçiyorum. Diyorum ki işte sebzeler, sebze ürünleri ve satışları geliyor. Efendim diyorum ki efendim meyveler, e, meyveler geliyor e, ve diğer işte kategorik verilerim geliyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şu grafiği ortadan kaldıralım. Veri setimizi görelim. Şimdi öncelikle o kategorik alanı bu liste kutusunda nasıl dolduruyoruz? Ben gizledim, açayım. Ee, burada bakın e, benzersiz unique fonksiyonunu kullanarak Excel'in arkadaşlar e, diyorum ki e, buradaki işte ürün şeyleri e, gelsin. E, burası table olabilirdi, bunu seçebilirdim. Tablo yapmakla ilgili şeylerimize bakarsınız, videolarımıza. Dinamik olarak getiriyor. Şeyin esprisi bu. Bu dizi fonksiyonlarının. Geldik veri sekmesinde, data sekmesinde veri doğrulamadan liste kutusunu doldurmaya. Burayı baz alıyorum ve hash'i koyuyorum. Dinamik olarak, yani burada üç olur, beş olur, yüz olur. Bizi buraya e, besliyor. E, dinamik dizi fonksiyonu olduğu için bunu kullanıyorum. Ve artık istediğimi seçebiliyorum. Peki seçtim ama ya sıralı gelsin değil mi küçükten büyüğe? O zaman yeni fonksiyonumuzu yazıyoruz. Filtre ile istediğimiz veri alanlarını istiyoruz. Koşulumuz e, D iki, yani bu ürün grubu buna eşit olan diyoruz. Ayrıca bir de sırala fo-, e, fonksiyonuyla arkadaşlar bu gelen sonucu sıralıyoruz. Çok kolay. Yani burada hangi sütuna göre sıralanacak? Eksi bir de azalan sıralama yapmak anlamına geliyor arkadaşlar. Fonksiyonumuza yazdık. Geriye artık e, o alanın arkadaşlar e, grafiğini çizmek kalıyor. E, geldik. E, uygun grafik türünü artık e, sizler e, seçiyorsunuz. E, ondan sonra da e, veri türünü seçerekten e, istediğimiz grafiği elde ediyoruz arkadaşlar.